Gerizekalı ya.
Ya tamam hadi artık.
Ya nesi yeter? Ha? Yani çocuk bildiğin psikopat, babamı öldürmeye çalışıyor, seni kaçırıyor.
Tamam haklısın. Ama uzatmayalım işte. Daha daha kötü olacak diye korkuyorum ben lütfen.
Öldüreceğim ben onu.
Sen gerçekten babanın yerine beni kurtarmaya mı geldin?
Bak, başka ihtimal var mıydı?
Beni kaybetmek istemedin yani.
Ya bak. Hep aklımdasın, tamam mı? Hep seni düşünüyorum. Mutlu olurken seni düşünüyorum. Üzgünken seni düşünüyorum. Bir şeyleri seninle paylaşmak istiyorum. Yani sence bu ne?
Hiç olmaması gereken bir şey bence.
Anladım.
Ama <clears throat> bence arkadaş olabiliriz. Hı?
Arkadaş.
Hı hı. İki arkadaş işte ne bileyim yani kavga etmemize gerek yok. Ama belli ki birbirimizi yok sayamıyoruz da. Yani en azından ben bunu yapamıyorum ve istemiyorum.
Ben de.
Tamam işte.
Sence bunu becerebilir misin?
Bence becerebilirim. Sen kendine sor. Sen becerebilecek misin?
Hı. Yani...
Çocuk oyuncağı yani.
<laughs> Yani diyelim bir kızla tanıştım. Kızı çok sevdim. Kız arkadaşım oldu. Sonra kız arkadaşımı arkadaşımla tanıştırmak istedim.
Hayır niye konu hemen ilk böyle kız arkadaş konusuna geliyor? Hı?
Yok, sadece şey anlamaya çalışıyorum. Yani sınırları anlamaya çalışıyorum. Yani başka peki tamam. Ee, diyelim...
Tamam. Çok normal tamam. Hiçbir şey de demeyelim. Biz arkadaşız uzatmayalım Kerem.
Şey...
Anlaştık mı?
Şey...
Güzel.
Peki o zaman diyelim benim...
Tamam Kerem. Uzatmayalım dedim. Arkadaşız.
Peki tamam o zaman.
Hı hı.
O zaman arkadaşım görüşürüz.
Ee, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sınırlarımız olsun. Sınırlarımız olsun çünkü belli ki yakın olmak da yaramıyor bize. <clears throat> Bir mesafemiz olsun bence iyi o. Hı? Değil mi? Görüşürüz arkadaşım.
Görüşürüz. Sınırlar.
Psst. Kendine iyi bak arkadaşım.
Sen de dikkatli kullan arkadaşım.
Her zaman. Sınırlar. Bunlar hiç rahat bırakmıyor kızı.
Ya bilmiyorum işte, düşünüyorum ne yapacağız.
Ne güzel görünüyorsun düşünürken.
Başladın yine Kerem. Hani sınırları aşmayacaktın?
Ulan ne olacak ya, arkadaşız işte.
Yani sen Can'a da söylüyor musun düşünürken çok güzel görünüyorsun diye?
Ne alaka?
Neyse yürü hadi.
Şaka yapıyorsun.
Ne yapayım, buraya girdiler.
Sütyen alışverişine geldiler. Ee?
Yani neyse işte kabine falan bir şey denemeye girerse arkasından gideceğim.
Hı. Bu yani. Bu mu planı? Ya girmezlerse?
Kerem ne yapıyorsun?
Sevgilinize mi bakıyorsunuz?
Aa, e, merhaba. Ha.
Buyurun.
Şu şey, e, sevgi, evet sevgilime, sevgilim. Gelir misin? Evet, sütyen der. Canım, um, güzelim.
Hanımefendi için mi olacaktı?
Aha. Hı-hı.
Kerem ne yapıyorsun?
Nasıl bu?
Bu en rahat modelimizdir. Buyurun deneyebilirsiniz.
Ha, konforlu. Ha, ne güzel bak, ne konforluymuş.
Ne yapıyorsun sen?
Konfor, konfor.
Şey, Aa ne oluyor be? Ay anne! Ay bu ne söyleyeyim ya? Ne oluyor kızım? <clears throat> Ya bir şey soracağım, bir dakika dinle beni, bağırmasana. <laughs> Ee, Şey... Ben özür dilerim. Gerçekten korkutmak istememiştim.
İnsan gibi gelip söylesenize derdinizi.
Bırak kız, ne söyleyecekler? Ufuk yollamıştır işte gözü çıkasıcalar.
Hayır, beni bir dakika dinleseniz.
O Ufuk'un boynu altında kalsın değil mi? Hiç boşuna yorulmayın. Kız kardeşimin hayatını mahvetti. Rezil olduk konu komşuya. Hiç boşuna yorulmayın. Bitti bu iş. Gitsin o şırfıntıyla evlensin.
Bizde o gözü çıkasıcıya verecek kız yok. Haydi başka kapıya.
İyi tamam, peki öyle olsun. Ama Ufuk suçsuz, tamam mı? Eğer gerçekten bunu anlamak istiyorsan beşte Bakırköy Parkı'nda ol.
Bak hala ısrar ediyorlar. Sen aldırma onları Hülya.
Harika bir planın varmış.
Çok konuşma ya.
Wow, gerçekten.
On dakika geçti. Gelmeyecek.
Ya biraz sabret. Belki trafikte kalmıştır. İstanbul burası.
Yalnız ben daha fazla bekleyemem. Kuaförde randevum var.
Ya bir beş dakika bekleyemez misin? Ben geleceğini biliyorum, eminim.
Gelmek isteyen insan önceden gelirdi.
Beş dakikan yok mu yani?
Beş dakika. O da senin hatırın için.
Güzel.
Heh, geliyor Kerem Bey, geliyor.
Heh, geldi. Ne güzel.
Hülya. Ya çok sağ ol beni kırmayıp geldiğin için.
Bunun ne işi var burada?
Nasılsın Hülya'cığım?
Ee, Ayşegül şimdi bize anlattıklarını sana da anlatacak değil mi?
Tabii anlatacağım.
Annemle ablam hiç istemediler gelmemi. Ama ben bir dinlemek istedim sizi.
Çok güzel, dinleyelim hadi.
Hülya vallahi kimse senin gibi yapmadı şu manikürü. Tekrar sana mı gelsem?
Ne saçmalıyorsun sen ya?
Tamam canım, kızma hemen. Şaka yaptım. Canım bak, ben senin için buradayım.
Hı hı.
Sen bana kızgınsın biliyorum ama ben seni severim. Ve üzülmemen için geldim. Geçen gece sana o fotoğrafı gönderdim. Çünkü buna pişmanım öncelikle. Özür dilerim. O fotoğrafı gönderdim. Çünkü Ufuk'la bizim bir ilişkimiz var ve bunu artık gerçekten saklamaktan çok sıkıldım.
Ne?
Ne diyorsun sen be?
Ya ben, bence de ne diyorsun?
Kızım sen ne saçmalıyorsun ya?
Böyle biriyle evlenmenin doğru olmayacağını sana söylemek istedim.
Ufuk ne diyor bu?
Hülya yemin ederim öyle bir şey yok. Yalan söylüyor.
Ya Allah belanı versin senin.
Ya Hülya.
Ne yapacağız?
Kerem ne yapacağız?
Hülya! Hülya!
Kızım bana bak, manyak mısın sen ya? Niye böyle bir şey yapıyorsun?
Beni seçeceğine bir manikürcü parçasını seçti. Sonuçlarına katlanacak.
Kızım sen manyak mısın? Evlenecek de onlar. Niye böyle bir şey yapıyorsun sen?
Sen kimsin? Sen kimsin de benden hesap soruyorsun?
Ben bugüne kadar her istediğimi aldım. Eğer onu tercih ettiyse bunun sonuçlarına katlanmak zorunda. Anlatabildim mi?
<laughs>
Reddeden de cezasını böyle çeker.
Sen hastasın ya.
Ben. Siz eziksiniz. Ve sizinle daha fazla muhatap olamam ben.
Bu kız hasta. Çok ciddiyim hasta. Yani bunun başka bir açıklaması olamaz.
Ha. Çok güzeldi.
Sen geç dalganı. Sen böyle kazık gibi otururken en azından ben bir şey yapmaya çalıştım.
Hı. Ah, demek ki ben halledeceğim bu işi. En iyisi ben bu Ayşegül'ü bir arayayım.
Ne demek arayayım? Ne, ne demek arayayım? Nasıl arayacaksın? Bu ne ya?
Numarasını verdi bana.
Ayşegül sana numarasını mı verdi?
Hı. Bir...
Sana nasıl numarasını verdi? Ne ara num- ne demek numarasını verdi?
Bilmiyorum işte bir ara cebime koymuş.
Cebine mi koymuş?
İşte genelde olan bir şey bu Zeynep. Ne oluyor?
Nasıl? Bir dakika, nasıl cebine mi koymuş?
Evet.
Na...
İşte bilmiyorum, bir kıza bakıyorum yanıma geliyor. Cebime bir, bir şey koyuyor. Ondan sonra bakıyorum numarasıymış. Ne oluyor sana? Hani arkadaşlık? Ha?
Arkadaşız tabii. İstediğini yapabilirsin.
İşte aynen.
Hep mi oluyor dedin? Nasıl hep oluyor ne demek?
Ya aynen. Ya bilmiyorum işte bir kıza bakıyorum, ondan sonra bir dönüyorum, ondan sonra bakıyorum cebimde bu var ya da yanıma cebimde bir şey sokmaya çalışıyor.
Çok iyi ya.
Ben de genelde ufağa veriyordum. Yani biz birlikteyken ama... <clears throat>
Ara hadi ara. N- neyken?
Biz birlikteyken.
Biz birlikteyken de mi oluyordu?
<laughs> Zeynep, daha önemli mevzular var. Ufuk'u kurtarmamız lazım.
Çok güzel, ara bakalım. Hadi ara.
Boş ver ya, daha sonra ararım. Şimdi ya işte en senin önünde konuşmak istemiyorum yani şimdi.
Niye daha sonra arıyorsun? Niye benim yanımda konuşmuyorsun? Bir dakika, ne söyleyeceksin ki?
Aman bakarsın belki güzel bir yere götüreceğim kızı.
Kerem arar mısın şunu?
Ya Zeynep sakin ol.
Kerem ara şunu, yanımda konuş. Arar mısın şimdi burada? Kerem arar mısın burada? Duymak istiyorum. Şimdi batırırsın sen, ne söyleyeceğimi bilemezsin. Ara.
<laughs> Emin ol Zeynep, hiç batırmam.
Çok iyi. Tamam.
Oğlum kıskandın mı?
Hı. Niye kıskanayım ki seni?
Aynen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.